Arkadaşlar öncelikle hepinizden özür diliyorum. Ben bir diş ameliyatı geçirdim ve çok ağrılı geçiyor. Şu an ağzımı açmakta çok zorlanıyorum. Instagram'da da Anıl mı seslendirse acaba dediler bu videoyu. Bana da çok mantıklı geldi. O yüzden şimdi kendisi hiç istemedi ama bu görevi Anıl devralıyor. Bu videoyu kendisi idare edin. Üstüne gitmeyin. İlk defa bir videoyu Anıl seslendirecek. Finalde yine buradayım.
Merhaba. LOKI artık hem zamanda hem uzayda yolculuk edebilen hem de zamansal aurasını tespit ettiği kişinin direkt yanına ışınlanabilen tüm zamanların tanrısı olacak büyük bir güce sahip olmak üzere. Ve eğer bu dizi Loki'nin tüm zamanların tanrısı olmasıyla biterse Endgame filmine saygım çok da artacak. Çünkü bu dizi Endgame filminin içindeki bir yan hikaye gibiydi ve Loki'nin bir varyant haline gelmesinin asıl sebebi Loki'nin değil Avengers'ın zaman yolculuğu yapmasıydı. Yani birçok zaman çizgisi yaratan asıl suçlular Avengers'tı ama onların Thanos'u durdurmak için yaptıkları zaman yolculuğu hikayesinin bir Loki varyantını bu kadar güçlü bir tanrı yapması hiç tahmin edilemez, harika bir kurgu. Dizi o kadar akıcı değil, o yüzden coşmuyorum tabii ama hikayelerin kendini uzun yıllar içinde tamamlamasını çok seviyorum. Yine de benim hala bu bölümle ilgili merak ettiğim bir şeyler var. Acaba Mobius ve OB gibi önemli TVA çalışanlarını TV'ye ilk getiren kişi zaten Loki miydi? Buna birazdan geleceğim. Öncelikle anladığımız kadarıyla TVA'de zaman tezgahı patlayıp TVA yok olduğu için herkes yok olurken Loki'nin zamanda sıçradığını ve TVA içinde bir ileri bir gidip gelmeye başladığını gördük. Ve TVA tamamen yok olduğu için Loki rastgele farklı zaman çizgilerini atlamaya başladı ama aynı zamanda gittiği zaman çizgilerinin rastgele olmadığını biliyoruz. Çünkü Loki TVA'de her şeyin yok olduğu o anda kaybettiklerini yeniden yanında görmek istiyor ve bu yüzden otomatik olarak onları kendi zaman çizgilerinde bulmaya başlıyor. Yani hala anlaşılmamış olabilir, sorun değil. Ben biraz daha tane tane anlatayım. Biz bu sezon Loki bu zaman sıçramaları nasıl ve neden yapıyor diye çok sorduk ve bu bölümde de Loki bunu kontrol etmeye çalışıyordu ama bölümün sonunda yine her şey yok olurken Loki doğru soruyu ve doğru cevabı bulmuş oldu. Doğru soru kim?
You learn to control your time slipping.
It's not about where, when, or why. It's about who.
Çünkü Loki ve Sylvie'nin barda konuştukları sahnede Loki'nin bu kahraman olma macerasını aslında bencil bir yerden ele aldığını bize çok güzel göstermiş oldular. Loki TVA'yı ve dostlarını geri istiyor çünkü Loki'nin geri dönebileceği, gitse de kabul göreceği bir zaman çizgisi yok. Loki TVA'yı kurtarmak istiyor çünkü artık ona ait olan başka hiçbir şey yok. Dolayısıyla TVA'nin patladığı an önce Loki'nin kendi kendisini görene kadar boş TVA koridorlarında dolaştığını ve ardından farklı zaman çizgilerine doğru sıçradığını gördük. Ama Loki rastgele değil, direkt Casey'nin, Mobius'un, OB'nin ve Sylvie'nin yanına sıçradı. Çünkü vücudu o an patlamada kaybettiği herkesin zamansal aurasını tespit edip kendini onların yanına gönderebiliyor. Bu da yeni bir süper güç.
Metin seslendirmek ne kadar zor bir şey ya. Kaç kere dilimi ısırdım az önce biliyor musun? Herkesin kendine ait bir zamansal aurası var biliyorsunuz. İlk sezonun ilk bölümünde Loki'nin zamansal aurasını aldıklarını da görmüştük kapıdan geçtiği sahnede. TVA bu aurayı kullanarak kaçakların yerini tespit edebiliyor ama Loki şu an bir tempad olmadan dostlarının zamansal auralarını tespit edip onların yanına sıçrayabilmeyi çözmüş durumda. Yani bu Loki'nin artık yepyeni bir süper gücü var ve Loki artık hem zamanda hem uzayda yolculuk edebilen hem de kime ihtiyacı varsa direkt onun yanına gidebilen üstün bir tanrı haline gelmiş durumda. Ama bu kalıcı mı bilmiyoruz. Peki Loki'ye tekrar döneceğim ama madem Loki zamanda geriye gidecekti, bu bölümde izlediğimiz Mobius'u, OB'yi ve diğerlerini biz boşuna mı izledik? Sanmıyorum. Fark ettiyseniz Casey, Mobius ve B15'i gördüğümüz sahneler farklı zaman çizgilerindeydi. Normalde bu zaman çizgilerinin var olmaması gerekiyordu zaten. Bu insanlar zamanında neyi yanlış yaptılar bilmiyoruz ama Casey, Mobius ve B15 daha önce TVA tarafından yakalanmış, kendi zaman çizgileri tamamen silinmiş ve hafızaları da silinerek birer TVA çalışanı haline gelmişlerdi. Ama artık geriye kalan ölümüyle tüm zaman çizgileri yeniden serbest kaldığı için Mobius ve diğerlerinin zaman çizgilerine uğrayabiliyoruz. Benim tam da bu noktada çok kafa karıştırıcı bir teorim var. Burayı nasıl iyi anlatırım bilmiyorum ama biraz sabrınız varsa eğlenceli bir konu olabilir. Artık OB'nin, Mobius'un, Casey'nin ve B15'in bir TVA çalışanı olmadan önce kendi zaman çizgilerinde kim olduklarını biliyoruz. Ama bu insanların neden TVA tarafından yakalandıklarını bilmiyoruz. Bunların içinden OB çok dikkat çekiyor çünkü OB'nin TVA'nin kuruluşundan bu yana TVA'de olduğunu ve TVA'nin el kitabını onun yazdığını biliyoruz. Bu bölümde OB'nin 90'larda bilim kurgu sever bir dahi olduğunu gördük ve herkesten uzakta kurduğu bu çalışma ortamına baktığımızda bu odanın birebir OB'nin TVA'deki çalışma odasıyla aynı olduğunu gördük. TVA'deki her şey insana 80'lerin ofis havasını veriyor biliyorsunuz ve tüm teknolojik ürünlerin de sanki 90'ların başında bilgisayarların evlere yeni yeni yayıldığı dönemden kalmış gibi bir etkisi vardı. TVA'nin tüm zamanlara erişimi var ama TVA'nin içi 80'lerden kalmış gibi çünkü belki de her şeyi tasarlayan 94 yılından alınan OB'nin tasarımıydı ve kendisi kendi döneminin en teknolojik haliyle TVA'yı kurdu. OB'nin ismi Ouroboros, yani sonsuz döngüyü simgeleyen kendi kuyruğunu ısıran yılan anlamına geliyor zaten. Önceki videolarda konuşmuştu Ezgi. TVA'nin kurduğu günden yok olduğu güne bu adamın TVA'nin her kısmında rol oynadığını düşünebiliriz. Miss Minutes bile bir yapay zeka olsa da direkt eski bir çizgi film havasında bir karakter. Ama hatırlarsanız ilk sezonda, hatta ilk bölümlerde Miss Minutes'in Jurassic Park filmindeki DNA animasyonuna çok benzediğini konuşmuştuk. Jurassic Park'ın 93 yılında çıktığını düşünürsek bilim kurgu seven OB'nin bu filmi izleyip böyle bir karakter tasarladığını da düşünebiliriz. Yani demek istediğim TVA'deki her şeyi tasarlayan belki de OB'di ve Kang sadece gelip her şeyin üzerine çöken adam oldu, o kadar. Bu olabilir, sonuçta Kang kötü adam. Bir önceki videoda Ezgi söylemişti ki Kang'in çoklu evren savaşından çıkar çıkmaz TVA'yı yönetmeye başlamasının ve herkesin hafızasını sildirmesinin biraz garip olduğunu söylemişti. Çünkü sanki geriye kalan Kang karakteri aslında her şeyin üzerine konan bir sahtekar gibi görünüyordu. Victor Timely'nin geçmişte de bir sahtekar olarak para kazandığını da görmüşken aslında kötü adam olduğunu bildiğimiz Kang'in belki de TVA'yı kuran adam değil, TVA'yı çalan adam olduğunu öğrensek bu çok mantıklı olabilir.
Daha önce Victor Timely'nin çocukken ona sunulan bir TVA el kitabı sayesinde her şeye hakim olduğunu öğrenmiştik ve Kang bu yüzden her şeyi biliyor demiştik. Ama bu bölümde aynı şekilde 94 yılındaki OB'nin de bir TVA kitabıyla her şeye hakim olduğunu gördük. Hatta OB TVA kitabı olmadan da her şeye inanıp her şeyi çözebilecek bir karaktere benziyordu. Ama OB'nin Loki'den TVA kitabını alıp 1,5 senede bir tempad icat edip gelmesi ilgi çekici. Belki de TVA'nin ilk tempad'i buydu zaten ve belki de bu OB TVA'nin ilk adımlarını kuran kişiydi. Victor Timely değil. Yani demek istediğim, bizim Loki şu an tarihi yeniden mi yazıyor yoksa zaten tarihte yaşanmış olan şeyleri mi izliyoruz bilmiyoruz. Loki bölümün sonunda bir araya getirdiği bu ekibi bırakıp zamanda geri sıçrayıp bir önceki bölümün sonuna geri döndü ve bir sonraki bölümde TVA'yı kurtarmak ve zamansal tezgahın patlamasını engellemek için zamanda sürekli ileri geri sıçrayıp olayı çözene kadar defalarca denemelerde bulunacak. Tıpkı Doctor Strange'in Dormammu'yla pazarlık yapmak için sürekli ölüp tekrar gelmesi gibi Loki'nin de benzer bir şey yaptığını göreceğiz. TVA'nin son saniyelerini defalarca tekrar yaşayacağız yani ama benim aklım Loki'nin arkasında şaşkın bir şekilde bıraktığı, farklı zaman çizgilerinden alıp bir araya getirdiği ekibe ne olacağında. Hepsi kendi evlerine mi dönecek yoksa TVA'nin ne kadar önemli olduğunu artık anlamışken birer TVA çalışanı mı olacaklar? Yani bu odadaki ekip farklı varyantlar mı yoksa bu ekip bizim TVA'deki ekibin unuttukları kendi geçmişleri mi? Yoksa Mobius'u ve OB'yi kendi zaman çizgisinden koparan kişi hep bizim Loki miydi? Loki aslında TVA'nin kurulmasını sağlayan, asıl adımları atan ilk kişi miydi? Bir sürü soru. Kang bu bir araya gelen ekibin üzerine konup herkesin hafızasını mı sildi? Yoksa bazılarının hep dediği gibi yine fazla mı coştuk bilmiyorum. Ama en azından doğru soruları sormaya çalışıyorum. Çünkü bu işin arkasında bir iş var ve bu her neyse bunu hep birlikte öğrenmek çok keyifli. İki Loki'nin TVA'de işleri ele almasına ve TVA'yı yeniden şekillendirmesine de az kaldı gibi. Ama dediğimiz gibi tarih tekerrürden ibaret. O yüzden Kang'in bir şekilde tekrar gelip TVA'yı yeniden ele geçirmesi gibi bir ihtimal var. Bunu da unutmayalım. Neyse, bu da böyle bir video oldu. Yani inanın benim de çok kafam karışıyor artık. Hatta Marvel bu aralar Iron Man'i ve orijinal Avengers'ı geri getirmek için planlar yapıyormuş. Yani fena da olmaz aslında. Sonuçta hepimizin kafası artık patates oldu. Haftaya bir final olacağı ve neler olacağını birlikte göreceğiz. O yüzden videolarda güzel yorumlarınız için ve abone olup takipte kaldığınız için Ezgi çok teşekkür ediyor. Ben de ediyorum. İşte böyle. Değil mi Ezgi'ciğim?
Anıl'a teşekkür ediyoruz. Çok da güzel oldu bence. O zaman final bölümünde görüşürüz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bye. Hadi bye.
Geçmiş olsun.
Thank you.